Allah Teala'nın dini o dine inanan insana kefildir. Üzerine alıyor. İslam diyor ki beni yaşa, senin dünya ve ahiret mutluluğun bana ait. Onu gel benden iste. Burada Cenab-ı Hak ve men asdaku minallahi kıyla, Allah'tan sözü daha doğru olan kim vardır? Hiç kimse yoktur. Ve men asdaku minallahi innallaha la yuhliful mi'ad. Allah Teala vaadından caymaz. Cenab-ı Hak ne vaat ediyorsa asla caymaz. Şimdi bir başka ayetinde buyuruyor Estağfirullah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Agah olun ki yalnız zikrullah'la, yani Allahu Teala'dan en geniş manasıyla konuşalım. Allahu Teala'dan gelenlerle gönüller huzur bulur. Gönül huzurlu olunca gövde de huzurlu oluyor. Ama kalbin huzuru olmayınca kalıbında bir huzuru, bir rahatın olmadığı zaten gördüklerimizden, yaşadıklarımızdan belli, biliniyor.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.